Al tevhid sancağını savur yeryüzünde, Mücahid ahit verdik ruhlar aleminde. Al tevhid sancağını savur yeryüzünde, Mücahid ahit verdik ruhlar aleminde. Ahdine sadık kaldı nice yiğit şehitler, Musul, Halep, Şam'da Rabbine yükseldiler. Ahdine sadık kaldı nice yiğit şehitler, Musul, Halep, Şam'da Rabbine yükseldiler. Al kurşunları, al göğsüne göğsüne, yar karanlıkları, cennet var önünde. Al kurşunları, al göğsüne göğsüne, yar karanlıkları, cennet var önünde. Hayat değil mücahit, şehadet yüreğimizde, kefen üzerinde kanınla mühürle. Hayat değil mücahit, şehadet yüreğimizde, kefen üzerinde kanınla mühürle. Bu söylediklerim önce kendi nefsime, günahım çoktur diyen şehadetle müjdelen. Bu söylediklerim önce kendi nefsime, günahım çoktur diyen şehadettir reçeten.